Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir siteyle karşınızdayım. Bu arada videoya geçmeden önce evet arkadaşlar, tekrardan çok güzel bir çekilişimiz var. Ee, Factory New Bullet Queen Glock on sekiz kırk dolar arkadaşlar. Katılım şartları benim kodumu kullanarak on dolar yatırmanız. Eğer zaten benim kodumu kullanırsanız ve on dolar yatırırsanız yüzde on bonus alabilirsiniz ve dört tane bedava kasa alabilirsiniz arkadaşlar. Ve de, e, kırk dolarlık çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle skinsvip ile karşınızdayım. Eğer siz de skinsvip'e para yatırmak isterseniz EjdeR kodunu kullanarak dört tane bedava kasa ve bonus alabilirsiniz. Bugün sizinle üç yüz altmış dolarlık bir bakiyemiz var. Kasalar açacağız. Ee, kasa savaşları yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Şöyle ufaktan bir kasalara bakalım. Sizinle beraber bir kasa açalım. Şöyle güzel bir kasa açalım. Şöyle bir bıçak kasası var. Arkadaşlar ufak bir bug'a girdi. Çık gir yaptım siteden. Şöyle bir bakalım tekrardan. Ve Glock, e, Glock kasaları var. M dört var. Şöyle ben bir A K kasası açmak istiyorum. Beşli şekilde bir A K kasası açalım. Bakalım ne çıkacak. Açtık A K kasamızı. Güzel bir tane A K'miz var. Fade şeyimiz var. A K güzel. A K'yi tutalım arkadaşlar ve, e, M P yediyi tutalım. iki dolar o da. Diğerlerini satıyorum. A K kasası güzelmiş bu arada, beğendim. Bir kasa savaşı yapalım arkadaşlar. Uzun zamandır bir kasa savaşı yapmıyorum. Kanalda hiç kasa, ka-, kasa savaşı yok. Şöyle on dolarlık kasadan ekleyelim. sekiz dolarlık kasadan ekleyelim. üç tane ondan, üç tane ondan elli dolarlık açalım. Şöyle bir versus bir açtım arkadaşlar. elli dört dolara. Şöyle bot ekleyeyim arkadaşlar. Bakalım kasa savaşından şanslı mıyız? Bir şey çıkartabilecek miyiz? Evet, başladı. Yolla oğlum bize ya silahları. Evet, geliyor ilk skinimiz. Az siktir adama bir buçuk dolar çıktı. Ben kazanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Aynısı bana çıktı şimdi. Adama beş dolarlık şey atmış. Ben de diyorum bana çıktı şimdi. Lan bir tane daha beş dolarlık attı. Ne oluyor? Hayda. Gittik arkadaşlar. Çıkmadı hiçbir şey bize. Belki bir ihtimal bıçak falan atarsa kazanırız. Son kasamız. Yapma be. Arkadaşlar ilk ka-, kanalın ilk kasa savaşında kaybettik. Ben bir tekrardan şöyle adamlarınkine katılmak istiyorum. Şurada yirmi altı dolarlık var bir tane. Katıldım bakalım.
Biri daha gelirse şu yirmi altı dolarlık kas savaşına bir bakalım. Ya buna kimse gelmiyor. Biz en iyisi kendimiz oluşturalım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle oluşturalım. Ne var? Şurada yedi dolarlık var. Şunlardan ekleyelim bir. Şöyle üç üç hepsinden üç tane ekledim. Bu sefer kazanacağımızı düşünüyorum. Ekledim arkadaşlar botu tekrardan. Şans bizde bu sefer arkadaşlar. Hissettim, içime doğdu. Arkadaşlar videonun başında gördüğünüz e, çekilişe katılabilirsiniz. kırk dolarlık e, bir Glock çekilişi var arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim katılım şartları. Benim kodumu kullanarak on dolar yatırmanız. Benim kodumu kullanmazsanız katılamazsınız, onu söyleyeyim. Özellikle benim kodumu kullanmanız lazım. on dolar yatırmanız lazım. O şekilde katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar konuşurken tekrardan kaybettik. Bana bir dolar atıyor, adama yedi dolar atıyor. Kafayı yiyeceğim. A W P attı. Son iki kasamız. Hiçbir şey çıkmadı bize arkadaşlar. Biz niye bu kadar şanssızız ya? Yok arkadaşlar, bu sefer kas savaşından gerçekten şanssızız. Bir kendimiz kasa açalım. C S G, C S G O Kestik gibi biz şanslı olacağımızı düşünüyorum kasalardan, normal kasalardan. Şöyle gelelim. Şöyle bir pa-, pahalısından açalım arkadaşlar, güzelinden ya. Şurada on üç dolarlık var. İçinden Printstream çıkabiliyor. E, çok güzel bıçaklar da çıkabiliyor. Beşli bir açalım. altmış beş dolar. Haydi oğlum. Güzel, güzel. Toplam altmış beş dolar verdik. on yedi dolar aldık. Böyle şey mi olur ya? bir dolar şey, şey çıkmış iki tane. Bunları tutuyorum upgrade için arkadaşlar. Bir beşli daha açtım altmış beş dolara. Şu Deagle kötü. on dört dolar geldi, kafayı yiyeceğim. Şunları satalım. Şunu da sat. Diğerleri upgrade için zaten. elli dolarımız kaldı. Arkadaşlar elli dolara da gelin on taneden beş tane ekleyelim. Bu sefer kazanacağımızı düşünüyorum gerçekten. Bot biri ekledim tekrardan.
Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk kasadan adama yedi dolarlık attı. İkinci kasadan tekrardan adama beş dolarlık attı. Evet, beş dolarlık daha attı. Adama altı dolar attı. Arkadaşlar bizde bir sıkıntı mı var? Ben anlamadım. Adama yedi dolarlık attı. Yok arkadaşlar, biz kasa savaşı oynamayalım. Normal kasa açalım bence. Paramız da kalmadı zaten. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ha bir dakika, buraya kadar değil. Yükseltmede silahlarımız var. Bakalım. Buldum. A K'lerimiz burada arkadaşlar. Şöyle. yirmi bir dolara. Bir dakika ya, niye bu kadar pa- şey? Ya zaten yirmi bir dolarlık şey. Şöyle yirmi bir değil de elli dolara atalım arkadaşlar ya. yüzde otuz şansla sağa bastım. Geldi. Çok güzel. Ne oluyor oğlum? Çok fazla ses var. Bunu kapatayım. Geldi arkadaşlar. Çok güzel. yüzde otuz sekiz şansla. elli dolar yaptı. Şu iki dolar aşağıdakileri yapmayacağım arkadaşlar, onları zaten. Hepsini ekleyebiliyormuşuz. Hepsini ekledim. Kaç dolar toplam burası? otuz bir dolar. Ben bunu seksen dolar yaparım arkadaşlar. Bakalım. seksen dolara ne çıkabilir ki? Burada Galil'imiz var. Ee, ben bunu bassam mı ya? Bastım gitsin ya. Gelmedi ya. Bir tane şey kaldı. A K'miz kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu A K'de kalsın arkadaşlar elli dolar. Buraya kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten amacım çekilişi göstermekti. Oradan da hani varken bakiyemiz onu da oynayalım dedim. Çekilişi tekrardan size bir göstereyim. Ben zaten linkini aşağı koyarım. Ama eğer linkten değil de buraya geldiğiniz siteye diyelim. Şuradan aşağı geliyorsunuz. Buraya EjdeR yazıyorsunuz. Ve buradan on dolarınızı benim kodumu kullanarak yatırdıysanız katılabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, benim kodumu kullanarak on dolar yatırmanız lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.